Hepinize yeni bir videoyla karşınızdayım. Başkan Twerk'ü. He, he. Bugün çok güzel bir kamp alanı yapacağım. Hadi bismillah. Ertuğrul istersen bir yere koyabilirsin. üç. üç blok buraya. iki boşluk bırakıyorum. bir, iki, üç. Buraya. iki boşluk bırakıyorum. üç. Buraya. iki boşluk bırakıyorum. üç. Allah. üç buraya. Ondan sonra elime bir tanecik bundan alıyorum. Ondan sonra bundan alıyorum. Elimdekiler bunlar. Ondan sonra buradan yenileyici nerede? Heh, burada. Ondan sonra buraya bir Allah bir iki tane koyuyorum. Sen niye bana bakmıyorsun? Gel bismillah. Size şöyle koyuyorum. Hepsine böyle aynı şey yapmam lazım. Çok güzel olacak, mükemmel olacak. Hop oraya mı? Şimdi bir sandalye alayım mı? Ama yine buraya çek. Hop hop. Hop. Hop Allah. Hop Allah. Hop Allah. Wow wow wow. Bu görüntüyü aldıysa doğrudur herhalde. Ondan sonra bunu bu tarafa bakacak şekilde. Allah senin belanı versin. Lan niye düşüyorsun? Tam böyle kal lan. Bana ne? Bye. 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 Böyle. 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 Böyle de yaptık mıydı tamamdır. Şimdi buradan bunu koyabilirim. E, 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 olmuyormuş. Ama bak. O zaman bunun tam blok olması lazım. He, tam blok. He, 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 he. Bunlar üstüne koyulmuyor ki. Yani o yüzden üç blok yapacağız. bir, iki, üç. Tamamdır diyorum. O zaman bunu geri koyup kafalarımızı yerleştirdim mi? Evet. O zaman şimdi bunları bir denemem lazım. E, ne yapıyorsun sen abi? Ha, unutmuşum bir dakika. Bu köşeleri de hemen koyuyoruz hepsinden. Hop yapıyorum, hop yapıyorum. Sen niye düzgün değilsin? Bir dakika, bir şey alıyorum. Buraya koyma düşer. Seni kıralım bir. Bismillah. O zaman bu kalsın, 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 kalsın ovayı. Anani hore, anana huko manane, lala vidai, anana hokai, an vay hay, anana hay. Böyle bir görüntü çıkıyor. Ne yapacağım ben? Buralarda koyuyoruz hemen bunlardan tabii ki.
Of of yani. Canımın içi yani. Wow wow yani. Oğlum sen niye buradasın? Doğru lan, burada olması lazım. En doğruyu bu- burada yapmışım. Hoppa yapıyorum. Özürlü davranma ORHAN Efe, salak mısın? Gerizekalı mısın? Nesin nesin du? Nesin nesin du? Du. O zaman bunu da buraya. Böyle kar kütlesi oluşturuyor. Nasıl bir kar kütlesiyse artık. Üzüllü kar kütlesi. O yüzden bunları bir yere koyuyorum. E, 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 e. Tamamdır. Bak böyle bir görüntü. Allah belanı versin senin. Böyle bir görüntü çıkıyor. Oley, oley, oley. Allah belanı versin. Vay, bunu yerin dibine yapmalıydım. Olsun. Buraya piknik alanı kururum ben. Çünkü bu kamp olacak. Kampi kampi. Kampi kampi no gidelange. Lan ne diyorum ben? Okey. Bir de çalıştırmayayım lan ben bunu. Şuraya hemen çim bloğu mu koyayım? Yok. Bana yakışan elmas bloğudur. O yüzden buraya elmas bloğumuzu yapıştırıyoruz. Buraya da yapıştırıyoruz. Buraya da yapıştırıyoruz. Buraya da Allah belanı versin seni diyoruz. Şuraya da koyuyorum. Buraya da koyuyorum. Çok güzel oluyor. Buraya da koyuyorum. Koydum mu? Heh. Heh yani. O zaman buraları da bundan koyuyorum. Böyle sistem biliyorum. Ben bu sistem biliyorum. Böyle yapıyorum. Böyle yapıyorum. Böyle böyle. Böyle böyle. Böyle. Böyle böyle. Böyle böyle. Böyle. E, çok güzel oldu ya. Bekleyin. Kızıltaş koyarsam bunun üstüne bundan koyabiliyor mu? Bir dakika. Çok büyük bir bo bombak yapacağım şimdi. Bombak. Bak bom. Bombak. Ambok. Ang ongo ongo. Ango ango o o. Ö ö ö yani. Ne diyorum lan ben? Uf, olmuyor ya. O zaman bunu da buradan alırım. He, he. Yine birleşti. Aa, güzel oldu aslında. Her yere bunu yapmam lazım. Ve bunları böyle birleştirip getirmem lazım sürekli aynı anda.
Şöyle yapıyorum. Buraya bağlıyorum. Bir köşesinden. Allah, bu ba- bağlanmamış ki. Ha, burayı kırıyor mu? Yok. Burayı da. Ha, bunu iki köşeden yapıyorum. Ben harbi salıyım ya. O zaman bu ikisini de çalıştı. Evet. Salaklık seviyesi yüzde yüz. Oh my god. Oh my god. Hadi yatalım. <laughs> Espri. Sadece bir espri. Oh my god. Hadi yatalım. <laughs> Komik miydi? Komik. Hiç komik değildi. Bence de. Çok haklısınız. Ve her yer bitti mi? Bitmemiş. Şöyle her yeri yapalım. Bura, niye? Ha, burasının çalışması gerekmiyor zaten. O zaman böyle de böyle de yaptık mıydı her yer? Sistem gitti. Wow, gitmiş. Oh my god. Bunu da böyle yaptık mıydı? Mükemmel oluyor. Buraya da şalter koyuyorum. Basmamam lazım. Basmamam lazım. Burayı sonra çim bloğuyla kaplayacağım. Şu kar bloğu burada var mı? Birleştirilmiyor. O zaman elime de şöyle toprak alayım. Çünkü burayı kamp yerine çevireceğim ben. O yüzden. O zaman bunları şimdi çalıştırmam lazım. Oldu mu istediğim? Oldu. Ne olmuş lan buraya? He. Evet.
Orhan Efe baban geliyor kapa.
Çalışmadı. Böyle bir yok bir şey. Lan sen niye siz niye çalışıp duruyorsunuz kardeş?
Var.
Allah'ım ya. Allah'ım ya. Kapıyı kapat. Gıcık. Gıcıklar ya. Gıcık. Çok gıcıksınız. Oo. Şimdi o zaman bu sistem neymiş? Boşmuş. Şimdi kırıyoruz. Elektriği de gitti. Aferin bana. Çok sağlam. Çok sağlam. Oha, burada ne yaşanmış ha? O zaman buraya da kar koyuyoruz. Kamp alanı mükemmel oluyor. Mük mük. Mük. Muk yani. Bu ne oğlum? Sen ne yapıyorsun burada ya? Tamam, geri düzelttim. Şimdi bu mekanizma hiçbir işe yaramıyor. O yüzden kırabilirsiniz yani. Hiçbir işimize yaramadı.
Tamam. Tamam, bunları da kırıyorum yavaş yavaş. Konuşmadım çünkü oyuna odaklandım birazcık. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Ne oluyor? Ne yaşıyorsun oğlum? Bunu diyenler var, duydum. Hemen şu elmas bloklarını da, bunları da kırabilirsiniz. Hiçbir işinize yaramayacaklar. Şimdi burayı geri koyacağım. Her yeri kırdım mı? Yok, bura var. Şimdi her yeri kırdım mı? Wow, kırmışım. O zaman şöyle bir yokuş yapmam lazım oğlum benim. Of, bu nasıl bir güzelliktir ya. Bu nasıl bir gözük... Gü, gü, gübre mi lan? Gübre mi? Allah'ım ya. Çok deliyim. Deliyim ben. Deliyim ben, deliyim. Deliyim ben, deliyim. Deliyim, deliyim. Burayı gizliyoruz hemen. Nasıl bir gizlemeyse burada. Şuralarda kapatmayayım. Niye kapatayım? Ondan sonra kamp yeri olması için buraları da kapatmam lazım. O yüzden buraları da kapatıyor. Allah. Hayır, ver onu. Ver onu. Lan elim boş değil. Ver onu. Ver onu. Hayır ya, çok tersine gidiyor işte. Niyeyse. Lan sen yok ol. Bu kızıl taş ne ya? Oğlum sen niye kızıl taş aldın eline? Çocuğum bunlar sizin yaşınıza göre değil. Bak yine yine yine. Siz ne istiyorsanız ölmek midir ya? Ölmek kötü bir şey çocuğum. Uh, cücü. Yani çok kötü bir şey. Çok kötü. Acayip o kötü ko. Tavuki merhabalar. Sen de sistemin içinde kalmak ister misin? Bence istersin. Ne yapıyorum ben? Harbi deliyim ya. Deliyim ben, deliyim. Deliyim ben, çok deliyim. Buraya da şuralarda şöyle şöyle bir şeyler yapayım.
Tamam. Bunu her yere uygulamam lazım. Çok saçma şeyler oluyor. Evet biliyorum. Çok çok. Tavuk ölmek mi istersen? Oha! Oha ama. Tavuk'a bir vurdum. Çıktı. Nasıl olabilir bu? Buralar çok kar koydum. Üşüdüm ya. Uf, ben nasıl bir güzelliktir bu ya. Çok becerikliyim değil mi? Değil mi? O kim? O kelle kimin? Hı. Oldu mu? Olmuş. Hem de çok güzel olmuş. Şimdi bu içine bir bloğa takılıyorlar. Evet. Blok. Sadece bir blok suçu. Blok. Nasıl bir bloksa artık. Allah. Yanlış koydum. Heh, bak böyle olması lazım. Siz niye yamuk yumuk duruyorsunuz? Böyle. Böyle ya. Benim suçum daha doğrusu. Sizin bir suçunuz yok ama siz niye böyle uyarmıyorsunuz? Hı? Kamp yeri yapıyoruz şurada. Al işte. He. Slime sen de çıkar mısın? Burada piknik yapmak istemiyor musun? Tamam anne. Bir şey yapıyordum da. Evet, bir olay sıkıntısı oldu. Burada bir olay sıkıntısı olmuş. Hem de çok büyük. Heh. Heh. Buradan ekmek yapamıyorum. Tabii ki niye yapabileyim ki? Kim niye yapabileyim ki? Kim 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 yapmış kim? Pardon. Yanlışlıkla bir kaza olmuştur yine. Tamam tamam geldim. Sıkıntı yok ki. Değil mi? Değil mi? Değil mi yani? Sıkıntı hiç olur mu ki? Tamam.
Evet, çok güzel oluyor. Nasıl oluyor? Güzel oluyor değil mi? Heh. Siz bunu da yapabilirsiniz ama sağlamını yapın. Heh. Ben çok değişik değişik şeyler yaptım ama siz düzgün yaparsınız herhalde. Heh. Bunu koyuyoruz. Bakın bunu iyi izlemeniz lazım. Heh. Buraya gelmedi. Siliyorum. Buraya Dinner Bone yazıyorum. Böyle. Çakıyorum. Şimdi buraya bir tane hop yapıyorum. Hop yapıyorum. İkili yapacağım ben. İki ayağından böyle. Piknik piknik ya. Ve buraya bunu koyup seni ters çevirip kaçmasın çocuğu. Sen elime alamıyor musun ben? Öl lan o zaman. Sen ters ters gezin orada. Allah'ım ya. Çocuğum sen de bir dön bakayım. <laughs> Çok komik görünüyor. Bekle çocuğum. Kaçtın evet gördüm. Kaçmadın değil. Niye kaçmayayım ki? Ben olsam ben de kaçarım. Bak bak bak. Köpek miyim lan ben? Buraya kamp ateşi yazıyoruz hemen. Kamp. R iki. He. Kamp ateşi. Bu ne lan? Kuaförün gücü lalı terikota. Ha ha ha. Yok. Ha, bir daha bakayım. Ha, buradaymış. Ya siz niye buradasınız? Ters gez. Salak. Harbi salaksın. Pişmiş dana eti ya. <laughs> Hiçbir şey olmadı. Görmediniz. Duymadınız. <laughs> Hiçbir şey olmadı. Şuraya kamp ateşlerimizden koyuyoruz. Yanma. Yanma. Ters çeviril. İşe yaramadı. Bekleyin o zaman. Aklımda bir fikir var. Heh, heh. Heh, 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 heh. Allah ben de düştüm. Heh, heh, heh. Tamam oldu. Burada bunlar pişe dursun. Ben de buraya oturmaya... Lan kafama bakın. Ne olmuş lan kafama?